Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iPhone dört ile dört S nasıl ayırt edeceğiz birbirinde, onu paylaşacağım sizlerle. Evet, gördüğünüz gibi ikisi aynı. Ayırt etmek için o kadar zor ki neredeyse imkansız gibi. Arka kamera gördüğünüz gibi aynı. Arka kameranın yanındaki flash aynı. Logoları aynı gördüğünüz gibi. iPhone yazısı aynı. Hemen çevirelim. Ahize aynı. Ön kamera. Power tuşu, power tuşu, kulaklık girişi. Kulak girişinin yanında mikrofon çıkışı, şarj girişi. Yani her şey aynı gördüğünüz gibi. Ses kısma tuşu, ses artı tuşu, titreşim. Peki hangisi iPhone dört, hangisi dört S? Bu videoyu sırf onun için yapıyorum. Bakalım sizin dikkatinizi çekecek mi? Yani bunu bildiğiniz zaman iyi olur. Diyelim ki siz bunu telefoncuya gittiğiniz zaman mesela bataryasını almak istersiniz. iPhone dört mü dört S mi? Hangisi? Gördüğünüz gibi ikisi de sanki ikizler aynı. Sim kart girişi. Sadece iki tane detay var. Onu da video paylaştıktan sonra bilen yorum kısmına yazsın. Şöyle yapalım.
Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.